Vuruyorlar ya. Reyna çok kötü bizim.
Son 30 saniye.
Bizim Reyna çok kötü.
Tam bir tane sonra diğeri nerede? Niye buraya geldi bu?
Diğeri görmedim. Bilmiyorum. Kim aldı kanka?
Olsun ya.
Çözmüyor. Gerek yoktu.
Var.
Yok yok. Bizim adam pikliyor falan. Saldı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi. Sen de onu. Çok iyi. Evet. Ha.
Karşı reis bomba attı bana.
Yapar.
Oğlum ne yapıyor lan adam?
Of.
Dogim be. Yok ultiyi aç gir sayda Dogi.
At lan.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Aynen orada. Oradan. Helal.
Oo.
Arkadaşlar videoları izlerken fark ettim ki bayağı bir tek mermi atmışım. Sayaç yapacağım. Bakalım kaç tane atmışım. Bir yere yazarım şimdi. <laughs>
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Evet.
Tamam gel gel oyna.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> 24 oldu tek mermi.
Arka var, arka var.
Oy. O da onu vurup side açıyorum.
Bu ne oğlum? Koşuyor oğlum, koşuyor oğlum adam. Bakıyor kanka adamın oynayışa bak.
Spike ortada düştü.
<laughs> Çok iyi.
Adamın oynayışa bak kanka.
Geri dön kaldır Miki.
Adamın oynayışa bak.
Kaldır kaldır.
Tamam.
Sen önünden vuracaksın, vuracaksın.
Kal
Spike de oradaydı.
Geri dön şuraya oyna. Ben döneceğim. Helal.
Oy.
O kadar biliyordum ki böyle bir şey olacağını.
Saygısız iyi.
Mermi yok.
B önü var. Helal.
Bir düşman kaldı.
Allah'ını kanka operatörü alsana.
Oo. Gerçekten gerçekten o.
Long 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 long.
Tamam. Onun burada.
15 canım var. Geri gel. Çok iyi.
Aldım kafasını. Dön dön dön. Seri dön kanka. Chamber.
Ver.
Ben oraya pushluyorum.
Soldan operatörle falan bakıyor olabilir. Bak şimdi tek sayıcı kapattım da şu line-up'ı izle. Bak B'ye kurmuşum, tamam mı? Çıktım. Bekliyorum şimdi. Tamam, fade öldü, attım. 1, 2, 3, 4, 5. Bak oradaki bitti. Yenisini atıyorum, anladın mı? Tam bitti. Adam oturmaya gidecek. Hop yenisini attım. Ama burada bir şey oluyor. Bak en sevmediğim muhabbet. En sevmediğim muhabbet. İki tane 150-150 canı olan varsa böyle çözebiliyorlar işte yarı yarıya. Bunu yapacak bir şey yok.
Çekilin yoldan.
Gene bomboş.
Sen ayrı trende, <laughs> ben ayrı garda.
Sen de ben ayrı. Yollar aşkımız.
Gölge düşürmüş.
Attım kanka.
Ya.
Bodo attım attım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kanka.
Yok artık.
Oy!
Sen ciddi misin?
Yok artık kanka.
Gölge düşürmüş. Aha da
Oy. Helal. Olur onda.
Oy.
Enayi.
Çok güzeldi harbi.
düşürmüş.